Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Bugün karşınızda Mafya dizisi
Kaçıncı bölüm ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
10 10
Bugün ne yapıyoruz Emir Bey?
onu çekeceğiz. Mafya dizisi <laughs> Mafya dizisi çekiyoruz.
Bugün hapis çekiyoruz. Baba bella mami yalla madela neyse. O zaman biz videoya geçelim.
Galiba bu 10.
Bu arada arkadaşlar Kaan da geldi.
bölüm.
Sonunda Kaan ikna ettik, geldi bu. Bello. Geldi sonunda.
Biliyorum.
Arkadaşlar karakterim nasıl olmuş? Bir like atınızı alırım bu karakteri.
Bu arada ben karakterimi değiştirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar Robux harcadım, Robux. Lütfen ama yani bir like atın. O kadar Robux harcadım.
Bu arada ben karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Bakın şöyle.
Evet arkadaşlar, bir saat yaptığımız karakteri Emir'le saatte yaptım o karakteri. Ama çok güzel oldu bence. Benim karakterim artık bu oldu, Emir'in karakteri.
Videoya geçelim o zaman.
Arkadaşlar bu arada bugün saati tam belli etmiyorum ama ne geliyor? Ormanda 99 gecenin ikinci bölümü gelecek.
Evet, ormanda 99 gece.
Evet, çünkü işte bir daha bir gün bile geçmedi yani, daha 10 saat falan geçmedi, direkt 23 görüntülenme olmuş. O yüzden ikincisini çekti yani, demek ki sevmişsiniz. Demek ki yani galiba.
Başlayalım mı artık?
Bence de başlayalım. Bu arada Emir Bey şu tabelayı okuyabilir misiniz arkadaşlar? Abone olun be. O zaman like atıp abone olduysanız geçelim.
Abone olun. <laughs> Abone abone. Hadi. Hadi geçelim.
Arkadaşlar Kaan da şarkı söylüyor.
Geçelim.
Let's go.
İşte oğlum beni hapishaneye attılar ya.
Ben bunu çözerim. Aa, bir dakika baba, sen bir dakika ben geliyorum. Polis abi. Polis abi.
Ne oluyor lan?
Polis abi neredesin? Ha, polis abi merhaba.
Merhaba.
Aslında hani ben sana demiştim ya. Ben sana aslında demiştim babam suçsuz bak. Şöyle sana telefondan göstereyim bak. Bunu Freddy'nin yaptığını kanıtı görüyor musun bak. Bunları aslında Freddy yapmıştı bak.
Bakayım.
Görüyor musun?
Nasıl lan?
Bayağı bunlar işte Freddy yaptı bak. Hatta bak iyice. Görüyor musun abi?
Evet.
O yüzden babam suçsuz. O yüzden babamı kurtar. Yoksa ben seni kurtaracağım şimdi.
Ne dedin sen? Duyamadım.
Tamam. Tamam polis abi, şaka şaka. Vallahi şaka. Vallahi şaka. Vallahi şaka dedim sana. Tamam babam gel gidiyoruz.
Lan sen kime silah çekiyorsun?
Yok abi vallahi polisiye ettim. Vallahi özür dilerim polis abi. Polis abi kolay gelsin. İnşallah Freddy'yi yakalarsın. Gel baba gidelim. Baba hadi biraz hızlı gidelim, ben bunu demek istiyorum. Baba kaç kaç.
Bura.
Şimdi seni hapse atar. Biliyorsun baba. Baba araba içerideydi. Ama bir dakika, araba içerideydi. Bin baba.
Hadi bakalım.
Oğlum işleri ne yaptınız?
Ha ben iniyorum ki işte şu an yani markete geçeceğiz ama önce biraz dolaşalım. Market neredeydi? Önce biraz dur kahve alalım şuna. Şunlara ya kahve alalım. Çok istiyordu.
İşleri ne yaptın?
Özlemiştim.
İşlerini ne yaptın?
Öyle baba.
Selam.
Valla bir iş yok ki yani. Sanki iş var. Senin işlerini yapmam ben vallahi.
İlyas.
Kendi işlerimi yaptım.
Ne?
Ne oldu?
Ne yapıyorsun?
Ben sana Antalya'da
Biz markete geçiyoruz.
Biliyor musun?
Neyse ben yatacağım.
ticaret yap demiştim.
Biliyor musun babam kurtuldu.
Yok vallahi yapmadım.
Kurtulmuş galiba.
Bir dakika ben bir Çınar'ı alayım. Alo Çınar.
Alo?
Alo.
Alo?
Ha. Sana bir şey soracaktım. Eve ne lazım şimdi? Babam hapisten çıktı.
Nasıl?
Freddy yaptığını işte öğrendik Freddy'nin yaptığını. Bir şey istiyor mu İlyas falan da sen?
Tamam.
İlyas'a söyle bir şey. İlyas'a telefonu versene bir İlyas'a.
Al. İlyas.
Hı.
Al. Marketten bir şey istiyor musun?
Ne oldu?
Marketten bir şey istiyor mu?
Ben dondurma istiyorum sadece.
Neyli?
Fark etmez.
Tamam alıyorum hepinizi.
Bay bay.
Cips falan istiyorsunuz. Ben tamam. Ben o zaman her şeyi dolduruyorum. Baba
Dondur.
Dur.
biraz uzun sürebilir.
Dur bir şey isteyeceğim.
Ha efendim.
Bana 15 milyon tane kahve alır mısın?
Ne kahvesi?
Merak etme sen şimdi gelirken sana kahve almak isterim hatta. Haydi kapat hadi görüşürüz. Hadi biz geliyoruz.
Bay bay.
İlyas'a dondurma açtı ama burada dondurma kalmamış. O zaman baba İlyas'a dondurmayı ben dondurmacana alayım. Burada çok bir güzel çeşidi yok. Baba sen arabayı al eve git. Ben gelirim bir yere.
Ben gezmeye gidiyorum.
Tamam.
Hı?
Tamam.
Gezmeye.
Hadi görüşürüz.
Baba ya da bekle baba bekle.
Bekle.
Ne oldu?
Neredesin?
Dondurma alıyorum sen direkt burada.
Hı, tamam.
Ben gezmeye gidiyorum.
Dondurma alıyorum.
Tamam hadi bay bay. Ama dur.
Hadi sağ ol abi görüşürüz.
Dur.
Hı.
Ya neredesin baba?
Dondurmayı niye öyle ye?
Ha.
Hayır.
Baba in ben kullanacağım.
Dondurma niye öyle git?
Hayır hayır.
Ben kullanacağım. Ben kullanacağım.
O zaman beni de götür.
İn.
Ben gidiyorum.
Tamam ben de gidiyorum.
Ben yolda görürüm onları.
Haydi gidelim.
Ya sen kendi arabanla gel. Ben de niye?
Bu arada yakın zamanda
Alo Çınar. Alo Çınar biz geliyoruz.
Alo?
Biz geliyoruz.
Biz de size geliyoruz.
Oğlum bu kim lan? Bu siz misiniz?
Evet.
Lan ne yapıyorsunuz?
<laughs>
<laughs> Kapat telefonu oğlum. Ne yapıyorsunuz?
Ya gel buraya. Beni de tutun.
Oğlum dur ben İlyas'ı yakalarım. Ben İlyas'ı yakalarım. Yakalarım.
Koş.
Gel bin.
O senin.
Nerede? Ha.
Bekle. Ha burada.
İlyas dur oğlum.
<laughs>
İlyas dur. Lan dur.
Kaza olmuş burada.
İniyor.
Kaza olmuş, hadi gidelim haydi.
Ya gezeceğim
Haydi haydi.
Hadi İlyas gel.
ben, gezmeye daha yeni çıktım.
Gel lan gel gel.
Aa.
Bak Çınar Kaan'a şöyle bozmasın böyle. Hadi eve gideceğiz.
Biraz gezeceğim.
Evet. Şimdi eve gidip sana öpücük. Efendim. Kaan nerede?
Başladı başladı. <laughs> Ya. Evet. Neredeymiş bizim küçük yaramaz?
Ha bu arada.
Burada.
Biz markete geçtik. Nerede? Kaan nerede? Alıp Kaan sana dondurmanı getirdik. Al.
Kahvemi ver.
Bu
Kahvemi ver.
Tamam lan al.
arada Çınar.
Al Kaan.
Çınar.
Efendim.
Abi.
Sen de kahve içmeyi bırak artık. Çünkü sana da çok ciddi işler vermeyi düşünüyorum.
Ben yarın işler falan yapmayalım. Böyle hayatımıza bakalım.
<laughs>
Dondurma yer misin lan? Çok güzel. Ha.
Biz mafyayız, mafya. Nasıl işler yapmayalım?
Valla ben mahvederim. Valla ben Çınar'la mahvederim. Biz öyle hayata bakıyoruz.
<laughs>
Öyle geziyoruz. Sen mafyasın, ben değil.
Hop.
Sen aslında sen de mafya değilsin.
İyi.
Aslında sen de mafya. Sen belediye başkanısın.
Harbi.
O geldi buraya.
Hem belediye başkanıyım hem de mafyalık yapıyorum.
Ha bu arada. Mutfak nerede lan?
En son ne zaman mafya?
He. Ben şöyle. He Kaan gel bakalım Kaan efendi. Sana şöyle şeyler getirdim, almıştım.
En son belediye başkanı vurulduğunda
Bak şimdi biz Çınar'la şöyle bir şey düşündük. Kaan neredesin? Çınar, Kaan'a bu sürprizi verelim tamam bak tablet almıştık ona. Gel bu sürprizi verelim ona. Nerede ki acaba?
<laughs>
Tablet almıştık ama. Oğlum Kaan nerede? Kaan neredesin?
Sıkıştım.
Çınar Kaan nerede?
ya.
Sıkışmış bir yere.
Altı katta sıkıştım.
Neredesin? Kesin burada ya.
Alt katta bir yerde. Ha burada. Ne yapıyorsun?
Sıkıştım lan.
Gel buraya.
Neredesin?
Gel buraya. Üst kata gel.
Neredesiniz? Ha, geliyorum. Gel bakalım sana hediye aldık Çınar abimden.
Bak.
Al. Mutlu bile ama çocuk. Konuşmadı bile. Tablete bakıyor.
<laughs>
Çocuk bize teşekkür etmeyi unuttu.
Yunus. Yunus.
Hı, efendim.
Bu arada ben İlyas'a süper bir doğum günü partisi hazırlattım. Yarın gidiyoruz.
Neden yarın?
O zaman da bence bugün gidelim ama şöyle yapalım. Siz ikiniz burada Kaan, yani İlyas Kaan'la bekleyin. Biz Çınar'la beraber gidelim. Bakalım işte arayalım o yeri.
Evet.
O O
Bence de gel gidiyoruz.
piknik yaptığımız yer vardı ya.
Siz ikiniz bekleyin burada. Biz sizi almaya geleceğiz. Biz sizi almaya geleceğiz. Ya İlyas ben niye bu go-kart'ı buraya park edersin ki?
Harbi.
Şuraya götüreceğiz şuraya. Hı.
Tamam.
Hadi gidelim biz. Çınar nereye gideceğiz sonra?
<laughs> O yazlık evinin olduğu yer var ya.
Oh, oh o arabaya taktım. Oy oğlum Sigma boy. Efendim.
Ben yeri biliyorum ben.
Teyze
Al seni bulur ya.
İyi olur. Eller avutar ya. Dur. Nasıl unutur ya.
Ya Toprak bu ne biçim şey sürüşü. Her yere çarpıyorsun ya.
Çok güzel araba sürüyor.
İlyas'ın tabletine bakalım. Brawl Stars indirmiş. Ne ara indirdin? Roblox'ta indirmişsin.
Tabii.
Tamam bence buraya yap.
Roblox'un
Çınar şimdi buraya. Çınar bak sonra şuraya yapalım tamam mı? Eline şu an eşya koyma şey var ya gel. İn arabadan, in arabadan.
Ben banyo yapacağım ha.
İn artık. Lan in in.
Kendin banyo yapamazsın.
Kilitlerim arabayı ne yapacağız?
Yo yapıyorum işte bak.
Arabayı kilitlerim.
Alo.
Valla ayakları. Ayakları al şunu.
Ahmet. Havai fişeklerden de koyun ha.
Tamam. Hayır.
Neyse ben yukarı çıkıyorum.
Havai fişekten de şey yapacakmışız.
Tabletimi ver.
Koyacakmışız.
Tabletimi ver.
Al.
Hadi ben gidiyorum.
4 tane yeter. Dur ben şöyle masa falan getireyim. Onu masa koysam.
Arabanın bagajında masa vardı, açılan masa. Ondan koyun.
Eve mi gideceğiz ya? Öf. Neyse bu. Aa, dur, arabanın bagajında var. Arabanın bagajında var. Gitme. Havai fişekler tek ömürlük mü oğlum? Bitti havai fişekler.
<laughs>
Pastayı pastacıdan alacağız.
Şimdi havai fişekleri sil. Havai fişekleri sil. Havai fişekleri en son koyacağız. Çünkü video bir kere kullanabiliyoruz. Çadır niye kuruyorsun?
Tam bir pır.
Vahşi doğada hayatta kalacağız.
Çadır kurma. Kurma, çadır kurma.
Vahşi doğada hayatta kalacağız.
<laughs>
Dur bekle.
Aa.
Şundan koyayım. Çok küçükmüş lan.
Pastayı pastacıdan ben halledeceğim pastayı.
Tamam.
Zil çalıyor.
Geliyorum.
Ben de masayı kurayım o zaman.
Sen 4-5 kişilik masa kur, fazla kişi olmayacağız.
Hey ben kuracaktım.
Tamam 4 kişiyiz zaten. Oh bana vurdu şunu. Öldürecek.
Tamam, ben pasta işini hallettim. <laughs>
Toprak bir şey söyleyeceğim ama
Dur. Ne oldu?
neyse yok bir şey.
Tamam, ben pasta işini hallettim.
Tamam dur eve gidelim gel. Hadi eve gidelim İlyas. Kaan'a soralım ne yemek istiyor diye. Hadi gel gel. Bir de mangal yaparız. Ya mangal yapacağız ya da ısıtıp. Et almaya gidelim hadi gel.
Toprak bir şey söyleyeceğim ama kızma, tamam mı?
Ne oldu?
Hı.
Tamam.
Hadi. İyi hadi.
Toprak bir şey söyleyeceğim ama kızma. Hani yeni aldığımız araba var ya.
Ne oldu?
İşte onu
Bak.
<laughs>
şey polis onu vurdu da kırıldı.
Ahmet. Ahmet.
Hangisi?
<laughs>
Bu araba mı?
Hayır bu değil, bu değil. Diğeri bana aldığınız.
O.
Ahmet.
<laughs> Ya yeter artık. 9 araba oldu olacak.
Ben bir şey yapmadım. Ben en az ben kaçayım en iyisi.
Lan senin yüzünden en az 3 milyon liram gitti lan.
Ahmet.
Sana gide bir 1 milyonluk araba alıyorum. Bana 3 kere 1 milyonluk araba aldım. Üçünü de nasıl kırmayı becerdin lan? Oğlum yok birinde gulyabaniler saldırdı. Yok polis çarptı. Yok adamlar saldırdı.
Ahmet.
Yeter lan.
Ahmet.
Ahmet değil lan Çınar.
Çınar.
Efendim.
Balık alalım mı? Dur et alayım ben.
Sen şu ana kadar 11 tane araba oldu.
Evet.
Yok yok 9.
Belediye başkanı <laughs> aradı.
Oo, lan iyi ki yoktum ben. Belediye başkanı bunun da aynı. Belediye başkanı başka biri olursa sen yandın.
Yardım edin.
Haydi bin at eti, ben et aldım haydi ya.
Yardım edin.
Çınar böyle bir şey olmuyor haydi.
Yardım edin.
Belediye başkanı yardımcısı aradı.
Hadi eve gidiyoruz, bizimkileri alacağız.
Belediye başkanlığından
Yardım.
Hadi sen de bir tane araba, sen de bir tane arabayı al gel bak.
geçerken
Benim bir tane de arabam var. Onu al gel. Vallahi bu sefer paklarsan döveceksin.
Bekle araba satın alacağım.
Ne oldu?
Satın alacak parası var sanki.
Baba ne oldu?
Var.
Ne oldu?
abin kaza yapmış.
Oo, ne oldu? Nereden çaldın? Benim param mı aldın lan yoksa?
Bir yere mi gidiyor?
Yo.
Evet, bir yere gidiyoruz.
Ben go kartımla geleceğim.
Dur ben babamı arayayım. Alo baba.
Alo.
Alo baba.
Alo.
Haydi hazırlanın. Biz geleceğiz şimdi Çınar'la sizi almaya.
Hazırlan Kaan.
Ben hazırım.
Ben de hazırım.
Kendime ATV alacağım ben.
Çınar çıkar bir.
Çınar çıkar bir tane araba, boş ver hadi ya.
Evet, hazırız.
Ha, hadi tamam gidiyoruz haydi.
Ben buna geleceğim.
Babamlar hazırım. Oğlum tek kişilik alma, iki kişi. Dört kişiyiz bu araba, iki kişilik. Hadi gel.
Bir
Sen
Evet.
Ben go kartımla geleceğim.
go kartımla geleceğim diyor.
O zaman dur. O zaman İlyas gol kartıyla gelsin, babam benimle gelsin.
Tamam ben de
Biraz da gezeriz.
Ya da bence babam seninle gelsin. Çünkü ben çok hızlı gidiyorum. Babam kusabilir.
<laughs>
Bir şey olursa tabletten arayın beni.
Ben çok hızlı gidiyorum.
Ya.
Ben gidiyorum. Bir şey olursa tabletten arayın. Biraz da gezeceğim.
Hadi sen babamla, babam seni alsın.
İlyas nerede la?
Gezmeye gitti.
İlyas nerede? Baba sen Çınar'la git. Sen Çınar'la çok hızlı gidiyorum. Oğlum İlyas'ın araba da yok.
Atla baba.
He ben İlyas'a söyleyeyim. Go kartını ben uçurdum bir yere. İlyas go kartını uçurdum bu arada. Öyle bir yere koymuşsun ki bir kere dokundum uçtu. Nerede birini bilmiyorum. Ama alırız yenisini, sıkıntı yok.
Yenisini aldım ben. Kendi biriktirdim.
Hadi.
Ya.
Neredesin İlyas? Haydi oğlum. O zaman İlyas sen nasıl yapamam? Ben seni tek başıma bırakamam ki. Haydi İlyas. Makyaj yapıyor. Kız sanki makyaj yapıyor. Ama hadi hadi neredesin?
Hazırladınız mı?
Ben geziyorum.
Ha?
Oradan geleceğim. Siz gidin.
Sen bulamazsın. Onlar gitti, ben seni bekliyorum. Ben de gidiyorum.
Ben geleceğim. Hatta buldum abimleri.
Neredesiniz oğlum, siz gittiniz mi? Alo.
Baba bak ne yapıyorum.
Ya.
Alo Çınar sen gittin mi? Gittiniz mi?
Evet geldik biz.
Ben bile geldim.
Tamam ben de şimdi yola çıktım. Daha yeni çıkabildim.
<laughs>
Geldim ben de yeni çıktım ama.
Ben de biraz gezeyim bari.
Tamam ben geldim.
Ben biraz gezeceğim.
Lan sadece
Ama orası değil.
Gezeceğim ben biraz. Arayın bir şey olursa.
bunları mı koydunuz?
Bekle havaya bir
Ne koyalım?
Hani pasta nerede?
Hani alacaktın? Olan pastayı unuttuk.
Aa ben hemen koşup gidiyorum. Çınar. 200'e gideceğim büyük ihtimal şu an.
O.
İlyas gel gel İlyas. İlyas boş ver gel gezelim seninle İlyas.
İlyas gel biz geçelim.
Ben geziyordum zaten.
Ya.
<laughs>
Ya.
Oy. 500'le gideceğim yakında.
Çok uzatmayalım hadi.
Ben de.
Pastayı alacağım dur dur. Aa, kaza yapmış birisi adama çarpıyordu bas. Aa! Oh.
Alo.
Başlattım.
Ahmet.
Geldim.
Toprak.
Ne oldu?
<laughs> Götürüyorum senin arabanı.
Nereye? Arabamı getir. Araba.
Haydi İlyas, dur ben İlyas'ı arayayım. İlyas hadi gel. Haydi. Haydi Kaan.
Hadi gel.
Biraz daha gezeceğim.
Hadi İlyas.
Ben geleceğim zaten, sizden uzağım, geleceğim.
Ya.
Haydi gel artık dedim sana. Yemek yiyeceğiz.
Geliyorum.
Çınar mangal kursana. Mangal kursana. Mangal kursana kardeşim.
Mangal mı yapacağım?
Siz devam edin, geliyorum ben.
Ne kuracağız?
Ya.
Ne yiyeceğiz?
Bilmem.
Hemen koydum. Şöyle dur.
Heh.
Ne yiyeceğiz?
Niye iki tane koyduk?
Bilmem. Biz nereye oturacağız? Neyse.
Mesela sen bir tane daha koy. Buraya oturacağız. Da buraya. İsteyen ya buraya ya da oraya otur. Ya masaya otur istiyorsan.
Çınar.
Dur ben bir tane daha masa çıkarayım.
Çınar.
Yedek masa var da arabada, benim arabada.
İçecekleri hazırladınız mı?
Bir tane daha masa var da benim arabamda. Bir dakika.
<laughs>
Toprak.
Bakayım ben.
İçecekleri unuttuk.
Ya yeter. Hayır ben aldım çocuk. Ben de çocuk aldım. Geri gel. Ben çocuk aldım.
Tamam.
Evet, burada da klima çalışıyor.
Merhabalar Toprak Bey.
Bu İlyas nerede kaldı ya?
Ben Toprak. Toprak. Top.
Alo.
Abo! Toprak gitti. Toprak.
Evet oğlum, sen niye beni ATV'ne aldın ve...
Biraz İlyas geldi.
Ben geldim.
Hoş geldin. Evet, bugün senin doğum gününü kutlayacağız.
Bence hiç sevinmedi.
<laughs> Ben senin için bak arabalar yanıyor.
<laughs> Hadi pastayı koyun da
Tamam ya.
Ben daha hayır daha yemek yiyeceğim.
bitirelim şunu.
Evet. Yemek yiyeceğim.
La yaktınız şeyi.
Biz yemekleri Çınar'la yapıyoruz. Çınar tamam hadi bakayım abisi.
Mangalı yaktı.
Tamam abisi.
Abi bir dakika ben pastayı unuttum.
<laughs>
Tamam buradaymış. Pasta tamam burada.
Nasıl yaptınız?
Yemek şeyini hızlıca geçelim hadi. Pişirin de yiyelim.
Bence diye.
Asıl olarak İlyas'ın doğum günü.
Kaan'ım.
Kaan'ın, İlyas'ın artık.
Hadi be.
Lan yanlışlıkla bunu gitti bir dakika kafamda.
Oha.
Alıyorsun değil mi?
Evet.
Yemekler hazır mı?
Havada mı yiyeceğim ben kardeşim?
Hazır mı?
Kafama koymuşsun ya.
Ben pastayı koyamam.
Kafama koymuşsun. Al şunu kafamdan. Bak yere düşecek şimdi.
Altın hayatım.
Neyse tamam hadi.
Ben pastayı koyamıyorum burada. Pastayı koyunca şey oluyor. Bunlar siliniyor.
Ben burada mı yiyeceğim?
Pasta elimden yiyin pastayı. Elimden yiyin.
Tamam.
<laughs>
Ver yiyeyim.
Tamam.
Ya masaya koyun yerim ben ya.
Hadi Çınar yemekleri koy artık ya.
Yemek yok ki. Tamam.
Ya. Çınar. Çınar.
Arkadaşlar kişi babasında pasta var.
Bak. Çınar.
Bu video olmayacak.
Hemen pastamızı yiyelim.
Tamam.
Pasta nerede?
Bir dakika. Babamda pasta var.
<laughs>
Ama çok komik böyle bir pasta koyuş yok Çınar ya. Komik komik.
Hadi ya. Yiyelim artık şu pastayı.
Yiyelim artık.
Pasta isteriz pasta.
Ben de sana kabaş sahne aldım. Sahne aldım.
İlyas nerede?
Burada tablet oynuyor. Hadi lan doğum gününü kutlayacağız. Gel bakayım. Doğum günün kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun İlyas.
İlyas. Bir dakika. Hadi siz pastayı koy. Çınar pastayı koy. Ben bir sürpriz yapacağım.
Tamam.
Lan yerimde kal.
<laughs>
Ya oğlum zıplama zıplama. Niye zıplıyorsun? Kalk bakayım.
Pastayı koyuyoruz.
Bekle pasta koyacağım ben.
Çınar koyabilirsen.
Tamam.
Doğum günün kutlu olsun. Üfle bakalım. Aferin. <laughs>
Bu ne biçim pasta?
Koy koy koy.
Ne?
Şu arabamı çalıyorlar. Çalmıyorlar. Dur masa koyalım ya.
Masa nerede?
Pastayı nereye koyacağız? Masa koyun.
Ya.
Ya masa nerede?
Böyle yiyelim. Barış yapalım ya. Ben normal karakterim olmak istiyorum.
Evet.
Kapatış yapalım ya. Çok komik bir video oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, video bu kadarcıktı. Umarım sevmişsinizdir.
Sizin yapacağınız doğum değil.
Kesin sevmediler de neyse.
Sizin yapacağınız doğum günü.
Ben sevmedim çünkü çok büyük bir video oldu. Çok karışık oldu. Bu video için özür dileriz ama yani bugünkü Orman 9, yani birazdan video açıldı ama o video efsane olacak. Efsane arkadaşlar.
Sizin yapacağınız doğum günü.
O zaman hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu.